İki ters orantı diyelim. Çokluklardan biri, yani ifadelerden biri, işte burada saatlik kilometre gibi çokluklardan biri artarken, biri artarken diğeri ne olacak arkadaşlar? Bakın ters orantı. Biri artarken diğeri azalıyorsa veya biri azalırken diğeri ne oluyorsa arkadaşlar? Artıyorsa bu iki çokluk birbiriyle birbiriyle nedir deriz arkadaşlar? Ters orantılıdır. Yani bu yorumu yapabiliyoruz. Şimdi aynı şekilde ters orantıyı da inceleyelim. Yani aradaki işlem nedir? İşlem nasıl yapılır? Hepsini bir görelim. Şimdi mesela diyelim not olarak not iki ifade birbiriyle birbiriyle ters orantılı ise aralarındaki aralarındaki işlem ilişkisi işlem ilişkisi ne olmalıdır? İki ifade birbiriyle ters orantılıysa işlem ilişkisi ne olmalıdır? Şimdi örneğime dikkat. Demin nasıl elli bölü on almıştım. Şimdi diyeyim ki ben yirmi çarpı on. Şimdi bakıldığında ben K'yı kaç aldım şu an verdiğim örnekte? yirmi ile onu çarparsam iki yüz aldım. Yani buraya bir eşittirli bir şey yazsam o sonuçta iki yüz yapmak zorunda. Yani yirmiyi gidip mesela kırka götürsem, büyütsem sonuçta buranın da iki yüz olması lazım. Yani eşittir diyorsun. Bunun mecburen ne olması lazım arkadaşlar? beş olması lazım. Çarptığında iki yüzü vermesi için. Veyahut da yirmiyi arttırmasam, azaltsam, on yapsam o zaman senin sonucun iki yüz olması için bu onun olması lazım? yirmi olması lazım. Dikkat edin, burada ben K'yı kaç olarak aldım? iki yüz, iki yüz, iki yüz, yani sabit. Benim sabitim iki yüz. Şimdi bakıldığında ilk ifadeye dikkat, yirmi. Bu gider eğer artarsa mecburen diğerinin ne olması lazım arkadaşlar? Düşmesi lazım. Bakın bir ters ilişkisi var. Yani ilki azalırken o zaman mecburen diğerinin ne olması lazım? Artması lazım. İşte ters orantılı iki ifade. Demek ki iki ifade birbiriyle ters orantılıysa aralarındaki işlem ilişkisi neymiş arkadaşlar? Çarpmaymış. Bu önemli bir durum. Şimdi bakıldığında nasıl bir not yazabiliriz? Örneğin A sayısı ile beş ters orantılı ise, ters orantılı ise, şimdi görüntüye dikkat. O zaman bu A ile beş nasıl yazılacaklar? Çarpım şeklinde yazılacaklar. E şimdi burada benim K diye bir sabitim var. iki yüz sonuçta. E burada A'yı bilmiyorum. Ne olduğunu bilmem. O zaman eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar buna? K diyeceğiz. Bu K benim sabitim. O zaman ben burada A'yı yalnız bırakırsam, iki tarafı yani beşe bölersem beşler gider. Bu ne olacaktır arkadaşlar? K bölü beş olacaktır. Yani burada artı olsa bu beş karşı tarafa eksi olarak gider. Çarpım varsa bu tarafa nasıl gider? Bölüm olarak gider. Yani benim A sayısı beş ile ters dediğimde ne demem lazım? K bölü beş demem lazım. Şimdi arkadaşlar hani bundan sonra direkt bunları söyleyebiliriz. A beş ile doğru orantılıysa beş K. Ama beş ile ters orantılıysa K bölü beş. Ya da yedi ile doğru orantılıysa yedi K ama ters orantılıysa K bölü yedi. Yani bu şekilde artık söyleyebiliyoruz. Şimdi bir de işlemine bakalım. Örnek. sekiz işçi bir işi, sabit bir işi diyelim, on günde yaparsa dört işçi kaç günde yapar? Soru bu. Şimdi bunların arasında doğru orantım var, ters orantım var. Bakıyorum. Eğer işçi sayısı azalırsa şekildeki gibi sekizden dörde düşerse o işin yapılma süresi ne olacaktır arkadaşlar? Uzayacaktır. O zaman işçi azalırken gün sayısı artacaksa bu birimler arasında nasıl bir orantı var? Ters orantı var. Yani ben bunu nasıl gösteriyorum? T O ile gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar doğru orantı olduğunda çapraz çarpıp birbirine eşitliyorduk. Ters orantında ise yanlamasına yanlamasına çarpıp birbirine eşitlenir. Yani sekiz ile on çarpılır, dört ile x çarpılır ve birbirine eşitlenir. Burada dördü sadeleştirirsek burayı ikiye düşürürüm. O zaman ne olacak arkadaşlar? yirmi olacak. Yani sen sekizi ikiye bölüyorsan mecburen bunu iki ile ne yapmak zorundasın? Çarpmak zorundasın. Yani ters orantı ilişkisi bu şekilde olacaktır.